Merhaba değerli dostlar, Suat Pazar'da kanalına hoş geldiniz. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan ötürü hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Burada da koyunlarımız var. Emmi bunlar kaçar lira diyoruz bunlara? 7'şer buçuk. Kaç kilo gelir abi yaklaşık canlı kar? Bilmiyorum. Şöyle. 7'şer buçuk arkadaşlar. Hayırlı işler abi, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Şurada var bir şeyler ama sahibi yok. Ama ne tatlı. O da ayakta düşecek ha. Bazen uzun yoldan geliyor arkadaşlar. O yüzden hayvanlar bakın yorulmuş olabiliyorlar. Kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Hacı abi koyunlara 5'er buçuk diyoruz.
5'er buçuk.
Kuzulara 5'er diyoruz.
Kuzular 5'er.
Koç var duvarın dibinde. Ona da 8 diyoruz.
8 lira maşallah. Kaç kilo gelir abi şu en büyük boy?
Abi koç olarak kemikli 25-30 kilo arası.
25-30. Evet.
Koyunlar da yine 20-22'şer kilo.
Evet, et olarak diyoruz değil mi? Etli kemikli. No, 22 kilo.
22 kilo yani öyle koyunlar. Oğlak var. Oğlaklar da 3'er buçuk.
3,5 liraya oğlaklar var diyoruz.
Evet.
Oldu abi, hayırlı işler, hayırlı pazarlar, kolay gelsin, sağ olasın. Evet. Ne kadar? Hoş bulduk abi. Keçilerimiz ne kadar? Maşallah. Ne diyoruz yeğenim? Keçilere kaç lira diyoruz? 7'şer buçuk. Şöyle bakın. Sütlük var mı içinde? Sütlü yoksa hep süt yok değil mi? Sütlü olan yok. 7'şer buçuk diyor. Koyunlar var, onlara kaç diyor? Satıldı mı? Kaça sattınız abi? <laughs> Kaçar liraya oldu?
Altışar buçuk abi.
Maşallah. Bunlar hep merinos herhalde.
Aynen öyle abi.
6'şer buçuk olmuş arkadaşlar burası da. Yeğenim hadi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
70'i oldu yani bunlar.
Ha, bitti mi 70'e? Maşallah.
En azı.
Ha, çok iyi. Hayırlı olsun abi. Ben de fiyatlarını öğreneyim dedim ama sen 70'e aldım diyorsun. Şöyle bakın abimiz 70'e almış arkadaşlar. Abi hayırlı olsun, hayırlı işler, kolay gelsin abi. Başkanım kolay gelsin, hayırlı işler. Keçilere ne diyoruz abi?
Sen yine boyunu çekiyor musun?
Çekiyorum dayı.
Keçilere 8,5 diyoruz abi.
8,5. Maşallah alıp gidiyorlar.
8, 7'de 8'den biraz düşüp vereceğiz.
Vereceğiz diyoruz. Çubuk hayvan pazarında müşterileri bekliyoruz.
7800, 7,5.
Sütlü de var abi. Bunlar ne kadar süt veriyor yaklaşık?
1 litre.
1 litre. Maşallah.
Şu mesela en büyük şunu gördüm. Şuna kaç lira diyorsun abi?
O teke.
Teke mi? Ona ne diyoruz? Bak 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 bak.
Ona 15 diyoruz abi.
Ay maşallah maşallah.
Şunu sattık şu tekeyi.
Ona kaça sattık abi?
10 bin.
10 bin lira. Abo bak bak bak. Ya arkadaş.
O onu kakıyor işte. İkisi erkek olduğu için paylaşamıyorlar.
<laughs> Eyvah eyvah. Abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar. Gelirseniz yaklaşık kaç kilo gelir abi? Şu en büyük var ya. Onun kilosu ne gelir? Canlı canlı 50 kilo gelir.
50. Canlı mı? Canlı.
Canlı.
90.
90 kilo. Vay maşallah. Ay o da vallahi sahipleniyor. Orada hiçbirini bırakmayacak ha.
İyi çalışan teke o.
<laughs> Abi hayırlı işlerin olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin.
Abi.
Buna ne dedik abi?
Bu 55 diyoruz abi.
55 lira erkek. Kaç aylık abi yaklaşık?
5-6 ay arası.
5-6 aylık. Kaç kilo gelir yaklaşık?
200 kilo.
200 kilo gelir. Bakın arkadaşlar. Abimiz fiyatını verdi. Bunu da satıyor. İçeride keçileri de var. Gelirseniz yardımcı olacak. Çubuk Hayvan Pazarı. Hayırlı işler abi, kolay gelsin. Ne diyoruz abi bunun fiyatına?
Bak ona 45 diyoruz da 35'e kadar vereceğiz.
Yaklaşık. 35'e kadar. Hay maşallah. Gebe herhalde. Doğru mu?
Yok kısır.
Ha, kısır.
10 kilo sütü var.
10 kilo sütü var arkadaşlar. Şöyle bakın. Abimiz 45 diyor, 35'e verecek maşallah. Pazarın en ucuz. Zaten Çubuk pazarı bir ucuz abi. Maşallah Çubuk pazarı ucuz. Şöyle bakıyorum. Diğeri senin değil herhalde abi.
Yok benim değil.
Abi 35'e vereceğim diyor. Kaç kilo gelir abi bu? Ete versen daha fazla çıkar.
Gelir 120-130 kilo gelir.
Yaklaşık 120-130 kilo gelir diyor abimiz. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin. Burada bir grubumuz var. Maşallah. Tosun grubu da burada var. Bakalım kaç lira diyorlar. Usta kaç lira diyorlar? Kaçar lira bunlar fiyatları?
Vallahi bilmiyorum baba.
Abi kaçar lira diyoruz bunlara?
Bak sahibi orada. Sahibi
Anam arkamızdan da gel. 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 Başkanım arkadaşlar şu 82 yanındakine ne diyoruz abi?
80 abi.
80. Tosun da mı senin?
Aynen abi.
Tosuna ne diyoruz abi?
117.
117. Maşallah. Kaç kilo gelir abi bu?
Yapma abi.
Abi 500 600 kilo gelir diyor abimiz de. Ay maşallah. Şöyle bakın. Bunlar inekler de boş. İnek de 80'miş arkadaşlar. İnek 80. Bunlar boş mu dolu mu abi? Boş, hepsi boş. Maşallah. Şuna kaç dediydik abi? 80. Şu 82. 82. İkisi de öyle. 80. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah. Suat Pazar'da abi. Suat Pazar'da. Arkadaşlar kesime giden inekler şunlar. Kilosu 250'den. Kilosunu 250'den kesime vermişler arkadaşlar. Şu giden diğer inek de öyle. Daimin elinde var bir tane. Böyle yaklaştırabilirsen. Biri şu. Birisi de şu giden 250'den vermişler arkadaşlar kesime. Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Vay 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 vay.
Kardeşim kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin?
Abim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi valla bu hafta kalitesizleri getirdik abi.
Kaliteler geldi mi gene? Ne bunlara? Bunlar mı senin abi?
Bunlar bu arkadaşın abi.
Kaç lira diyoruz abi bunlara?
Bunlara kaç? 145 diyoruz abi. Çiftine 145 abi.
Çiftine 145.
Bedava, kalitesiz.
Maşallah şöyle bakın.
Kalitesiz mal meydanda.
Çiftine 145 dedik. Ne kadar gelir abi ağırlığı şöyle yaklaşık?
200 kilo.
200 kilo. Çifti 400 maşallah.
Ev var eksik.
Kardeşimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda arkadaşlar, gelirseniz. Hayırlı işler, hayırlı pazarlarınız olsun, kolay gelsin. Başkanım kolay gelsin. Bunlar senin mi şunlar?
Benim abi.
Kaç lira diyoruz abi?
Bunlara 55'er istiyorum abi.
55'er lira. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
200, 180 falan gelir abi.
180-200 kilo aralığında. Kaç yaşında abi şöyle yaklaşık baktığımızda?
4-5 aylık, 6 ay.
4-5 aylık. Maşallah. Hepsi de birbirinden güzel abi şöyle bakınca. Bunlar dişi herhalde, erkek değil.
Yok abi dişi.
Arkadaşlar şöyle bakın, abimiz Çubuk Hayvan Pazarı'nda. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz abi bunlara? 82'şer lira. Şöyle bakın arkadaşlar. Maşallah. Abi Bu hayvan pazarında şöyle bakın.
Kalite kalitenin adresi.
Kaliteler burada. Kalitenin tek adresi. Abi kaç kilo gelir şu mesela siyah beyaz yaklaşık?
270 kilo.
270 gelir. Bunlar kaçar aylık abi? Şöyle bak.
6 aylık, 7 aylık.
6-7 aylık. Abi hayırlı pazarlar olsun, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şöyle bakın. Maşallah. Arkadaşlar arabaya yükleniyor. Bu etlikler gidiyor. Etlik. Ay maşallah. Etlikleri 250'den aldılar arkadaşlar. Kilo bazında alınıyor. Düveler 48'er lira arkadaşlar. Şöyle düveler 4'er 5'er aylık 48'er lira diyor. Şu danaya 80 dedi abimiz. Şuna da 70 lira diyor. Bu da 70 lira. Şu 80 lira. Maşallah. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Buna 70 lira diyor ya.
70 lira. Erkek mi dişi mi abi? Dişi. 70 lira. Kaç kilo gelir abi yaklaşık bu?
330 kilo 350 gelir.
330-350 kilo aralığında dişi boş herhalde, değil mi?
He boş.
Oldu. Gel. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun. Kolay gelsin.